Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Hunger Games oynuyoruz bugün. Yanımda Yusuf var. Tam şurada bak, zıplıyor.
E, merhaba, merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar. E, merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Furkan var. Furkan.
Merhaba, işte şurada.
Burada.
İşte buradayım.
<laughs>
Bir arkadaş tim dedi, ben de tamam dedim. Türk müsün?
Kürdüm. <laughs> Allah Allah.
Lan Furkan. Lan kaç kişi? Susun lan.
Sus sus sus. <laughs> Lan u u. Su su.
Aramıza yeni kız girmiş.
Kız. Çık lan aramızdan. Çık.
Power.
Sus lan. Çıkın. Çıkın. Çık.
<laughs>
Oba. İşte benim bilgisayarım budur. Kıza gel.
Aa, yalnız o kız Türk.
Ağzını kafasına vurayım o kızın.
Abi taş kılıcı kaçırdım biliyor musun? Koş. Koş abi.
Ben iron kaçırdım iki tane. Ingot.
O chest ve ve açsana lan.
Al.
Ha, chest plate çıktı.
Buradan da var.
Ben kurdum seni.
Oha abi be. Baksana abi.
Ne çıktı? Adam var yalnız. Gel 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 gel.
Selamünaleyküm. <laughs>
Aha chest.
Adamcık, adamcık aleykümselam.
Şu işin içinde de chest var bak, sen onu al.
Ma.
Ok.
Tuzaklıymış bir de. Ölüm.
Ne çıktı?
Şekil. Neredesin Furkan?
Buradayım burada. Arkandayım bak.
Hah. Tamam. Bir an kayboldum. Sen.
Aha chest. <laughs>
Al sen onu. Ac- Acıkırsan bana söyle, ben veririm zaten.
Oo tamam.
Bir sürü şey var.
Tamam. Ben de kazma buldum.
Oradaki chest mi? Evet chest. Doğru görüyorum.
Evet.
Taş, taş kılıç.
Oo süper, tamam.
İstiyorsan sen al.
Yo yo sağ ol. Sen de dursun.
Tamam. Benim haşlanmış patatesim var.
Vay.
Annem yapmış.
Çıkılmıyor. <laughs> Benim elmam var. O yay var mı sende?
Benim yok.
Ee, bende ok var da sana verirdim hani prosun ya.
Proluk gösterdik bir ana.
Değil mi?
<laughs> Nerede nerede?
Adam var, adam var, dur. İleride gördün mü ismini? Aşağıda bak. Şurada. O adam taş kılıçlı, dalsak mı ki?
Gördüm. Öldürürüm onu ben. Aklını alırım.
Hadi ben de geliyorum. Birbirimize vurmayalım, dikkat edelim.
Tamam.
Arkandayım.
Nereden gidiyor la bu adam?
Şurada bak.
Adam.
Abi vur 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 vur. Ö Lan <laughs> daha gitsin.
Team diyor lan. Ne? Git git, bana ne bana ne bana ne bana ne. Oh abi tamam abi tamam abi.
Oy. Tamam sakin, bitti.
Tamam mı? <laughs> E, pantolon çıktı. Yok pantolon varmış benim. Aa, al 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 ne varsa al, canımı canımı alma ama.
Bana bir şeyler versen. Taş kılıcı atar alabilir miyim?
<laughs> Şunu aldı mı adam? Yok almam. Almış zaten.
Oy tamam süper.
Süper abi ya. Bence bunu yükleriz var şey Furkan. Abi ağzıma düğümcük atacağım şimdi.
<laughs> Ağzıma düğümcük açacağım, iyiymiş.
Ne yapacağız?
Vallahi adam öldürelim hadi.
Kesin burada chest var. Aha chest.
<laughs> Adam hey eğim.
Bu ne lan? İp çıktı.
Ben şurada bir tane daha chest vardı. Sen bunu gördün sandım var ya. Gerçi ondan bir şey çıkmadı.
Vallahi.
Gereksiz. Aa adam var, adam var, adam var, adam var. Yemek yiyorum, dalıyorum. Gel, gördün mü?
Ben pasta yiyorum ve dalıyorum. Sıkışacağım az.
Aa taş kılıçlı, taş kılıçlı, taş kılıçlı.
Ya neredesin? Neredesin?
Abi, abi vur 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 vur. Sıra sende, sıra sende. Vur vur onu, bana değil ona vur. Bana değil lan.
Ha sen misin o? <laughs> Allah.
<laughs> Bana değil.
<laughs>
Abi kaçıyor, kaçıyor. Dal dal dal.
Abi pardon ya. Gel lan buraya.
Ölecektim yalnız.
Adama vur, arkadaşıma vuramazsın. Tamam mısın? Ben vurdum ama. <laughs> Hep senin yüzünden başladım bunlar.
Canı az, canı az. Yani çok da az. Yani azdır inşallah.
Ölümüne gireceğim adamı şimdi.
Hadi ben de geldim.
Ge- Geometrik. Hadi bakalım. Yılın, yılın malını yaptı. Yılın hatasını yaptı. <laughs> Aha. Abi.
Tamam ben öldürürüm. O diamond çıktı adamdan.
Lan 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 lan.
Al sana kafalık veremeyeceğim.
Dur dur dur. Ses var.
Al sana abi, senin sen niye deri şeyle dolaşıyorsun chestplate'le? Al sana altın atayım ya. Ama canım niye istemiyorsun?
Aa. <laughs> Ya kafalık var. Ben de kafalık takmamışlar işte.
<laughs>
Akıl, akıl ya. Akıl.
Al pantolon ama şey ya, altın. Seninki daha iyi. Aa chest.
Chest.
Boş.
Ulan Windows yedinin zararlarına giriyoruz.
Ben de sekizin.
Şu yukarıda bir şey var gibime geldi. Jedi, Jedi yeteneklerim var.
Hadi bakalım. Ve chest.
Doğru.
Hacksin hack ama boş. <laughs>
<laughs> Orada da hiçbir şey yok. Neyse biz kaçalım buradan.
Aynen aşağıya.
Hansel ve Gretel gibiyiz. Boş bir eve giriyoruz, dalıyoruz yine. <laughs> Vah.
Yemek var mı? Alabilir miyim ricası?
Allah'ım Skype'tan arıyorlar ya. Allah'ım. Boğacağım kendimi. Öldüren mi boğan mı?
Bir şey yapma karşım sen kendine.
Abi diyor gel video çekelim diyor. Ee, söylüyor bak ağzına vurayım. Ya ağzına balgam atacağım ya.
<laughs> Oy çıkamadım.
Lan. Ya yapraklar kırılıyor, ben kırmıyorum ya.
Abi biz nereye çıkmaya çalışıyoruz? Şuna bir baksana.
Şöyle bir ağa-, ağaç, ağaca benzer bir hali yok.
Çam ağacına iyi benzemiyor ama çam ağacı değil bence.
Biz hala zorluyoruz çıkmaya.
Ya yukarı çıksak iyi olmaz mıydı?
Ya hadi gidelim.
D.
Yay var mı?
Yok.
Hayır.
Hiçbir şey yok.
Ben de yani ok var da verirdim.
Bir pişmemiş tavuğum var. Onu, onu da benden alma. Aç es.
<laughs> Aa, chest.
Altın avuç ve kazma buldum.
Evet. Ve altı kişi kaldı.
Ne iş, ne işime yarayacaksa artık.
<laughs> Bizi saymazsak dört. Aa, takıldım.
Zehirlenmeyeyim.
Aa.
Zehirlenmedim be oley. Aa, çorba yapayım bir tane ben. Mantar falan var.
Abi kastı ya, takıldım.
Ha tamam. Abi çok iyi gidiyoruz ya. Bak burada kesin Jedi hareketlerimle bir tane chest bulacağım. Nerede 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 nerede? Yok. Furkan sen neredesin?
Arkandayım. Yalnız ben koşunca geri atıyor ya. Koşma bug'ı oluyor. Çok gıcık kaptım.
Hayır. <laughs>
Buradan gidelim. Burası geldi. Çabuk çabuk.
Aynen. Mezarlık burası bence.
<laughs>
Ah ah ah. Gidiyorum. Bu ne lan? <laughs>
Cidden ama ya tam iyi olduğumuz bir zamanda niye böyle olumsuzluklar oluyor ki? beş kişi kaldı zaten.
Allah. Allah'ım yenelim Allah. Bir tane çıksın bari.
Heh, tamam.
Lan çıkamıyorum. Ha.
Tam düzel diyeceğim. Allah'ım ya niye böyle oluyor?
Ee, çadır buldum ben. Çok iyi. Ne işime yarayacak? Hiçbir şey yok. Furkan sen neredesin?
Ay.
Ha gördüm.
Abi yanındayım da çok gıcık oluyor. Görüyor musun şu anda benim hareketlerimi?
Görüyorum. Tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun. Yapma bunları. <laughs>
<laughs> Bir kişi daha ölse de bari deathmatch olsun.
O şey chest. Almışlardır.
Ben yavaş yavaş geleceğim senin peşinden artık. Koşamıyorum ki. Koştuğum zaman geri atıyor direkt.
Alabilir miyim acaba? Alırım tabii ki. Yokmuş bir şey. Bu ne şanssızlık ya.
Hay başlayacağım ya.
Ne oldu la?
Abi koşuyorum koşuyorum geri atıyorum. Çok gıcık kaptım.
Merhaba.
Tim olalım mı karşı?
Olalım. Adın ne?
<laughs>
Görmüyor mu diyecek. <laughs> Hayvan. Kocaman Furkan yazıyor. Hmm.
Ha tamam. altmış saniye sonra deathmatch, hadi hazırlan.
Hadi tamam.
Hadi. Diamond'ım var. Aslan.
Bunlar kim? Ohu. Almışlar. Onu ben almışım zaten. Neyin havasını yaşıyorum?
<laughs> Abi inşallah aynı yerde başlarız ya. Hani.
Abi hiçbir şey yok ya.
Evet, yemeğimizi yiyelim de veya yemeyelim, aç değiliz.
Küçükken izliyorum böyle diyor bak. Esah mı değilsen? <laughs> Esah mı diyeyim?
<laughs>
Evet esah diye. Hiçbir şey yok lan.
Abi bekle de kaybol.
Oh oh oh.
Aa, oha yemeğim nereye gitti ya? Yedim demek ki.
Of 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 of. Ben şu an epik hareketlerle bir chest almaya gidiyordum. Ve boş. Çok güzel.
Abi koşmayalım da canımız, ay, yemeğimiz hazır, azalmasın.
Çok güzel.
beş saniye sonra deathmatch. Hazır mısın? Hadi. Already. Go go.
Go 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 go. Hadi.
Neredesin?
Furkan Diamond Sword'lu bir adam var. Allah destur destur destur.
K- tam yanındayım. Tam yanındayım bak. Hadi beraber alırız. üç kanka almamız lazım. Koş. Koş koş.
Lava düşmekle bir hata yaparsam kendimi asarım.
Abi ben oltayla ona vuracağım.
Ben abi geometrik gidiyorum. Onu
Sakın dalma dalma, çekil çekil, ben geldim, çekil.
dur dur ben onu ne yapacağım biliyorum. Neredesin lan?
Abi ikiye bir almamız lazım. ikiye bir alırsak süper olur var ya. Hadi video çıkacak lan. Dal dal dal.
Hadi bir ekmek parası. Gel lan buraya gel, arkadaşıma vurursan öldürürüm seni. Aman çocuk. Seni döverim döverim döverim.
Abi vuramadım. Lanet olsun.
Abi, abi öleceğim ben. Yok lan, full kalbim varmış.
Hı.
Geometrik. Of abi.
Çekil çekil çekil, ben vuracağım, çekil. Dur.
Çok güzel canı gitti onun.
Öyle tamam, ben aldım o zaman.
Destur bismillah.
Abi ö, ö, iki kat canım var. Dal dal dal, sıra sende.
Kaç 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 kaç.
Sıra sende, hadi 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 hadi. Onun da bayağı canı azaldı.
Gel.
Vurdum iki üç kere.
Gel lan buraya. Aman kodum onu.
Ben de geldim.
Öldür onu, öldür. O çok az kalbi kaldı. Abi inanıyor musun ya? Diamond'lı adamı öldürürsün. Hadi. O.
Oy!
Neler oluyor hayatta? Dur abi.
<laughs>
Dur diamond yapayım. Ya diamond yapayım ben. Stick var mı hacı?
Stick. Lanet olsun, yok.
Allah'ım.
Diamond kılıç sende mi?
Sende?
Hayır, ha bendeymiş aynen. Dur o zaman bir tane diamond, diamond'ın var mı?
Al. Var.
Kaç tane?
İki tane.
Bende de var bir tane. Ah, atayım.
Elmamız.
Stick. Cidden stick'im yok ya. Ok var mı?
Allah'ım ya.
Yay var mı?
Yay var. İki tane var. Al.
Ah. Okun var mı?
Hmm, hayır.
Tamam ben sana ok atayım da hani eşit olsun.
Ee, sen al şu ayranı. Ayakkabı var mı? Ay ayran.
Bir saniye. Iron ayakkabı var. Bir tek chestplate lazım.
Al bunu. Tamamdır.
Tamam.
Tamam. Bence tamamdır.
Al sana iron kılıç attım.
Helalsin.
Bir de üç tane ok attım.
Aa, çok iyi.
Hadi düello yapacağız şimdi, dur. Hadi karşılara geçelim.
Haydi bismillah. Hacım hazır mısın?
Hazırım.
Başla.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım.
Um, num, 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 num.
Destur.
Allah Allah öyle.
Buraya gel. Gazabımdan kaçamazsın. Lan. <laughs> Lan öl, öl.
Abi. <laughs>
Evet, kazandım beyler.
Evet, tebrik ediyoruz.
Evet. Evet, bir Hunger Games daha videosundaydık işte birinci bölüm.
Evet, İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi. Aynen.
İki kanalda abone olmayı unutmayın.
Evet, o yeah.
Yani kanal linkini aşağıda koyarız zaten.
Aynen. Aynen.
Kanal.
Oh yeah.
Evet.
Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar.
Hoşça kalın.